Tamam. Ha, ha, ha. O tuğlayı açmaya çalıştı.
Dur abi, ben ışıkla bakacağım şimdi içeriye.
Tamam.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. He.
Öyle değil ya.
He, he. Tamam, tamam, tamam.
Acil bir yerden haber geldiyse birer
Yok bir şey yok, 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 yok. Çok korktun sen, çok korktun, çok korktun.
Acil bir şey gelirse tamam, izin veriyorum.
Yok bir şey yok. Tamam, yok. Yok, yok, yok. Gel. Gel, gel. Evet.
Çok teşekkür ederim size.
Aldık kedimizi.
Allah razı olsun.
Abi sağ olun, eyvallah.
Elinize kolunuza sağlık.
Tamam. Tamam, tamam. Bak, bak, bak. Çıktık. Yok bir şey yok. Yok, korkma, yok.
Hepinize çok teşekkür ederim. Kediyi koy vermeyin, onu ben bakacağım, sahipleneceğim.
Evet, sahipleneceğiz onu.
Dün akşam işten geldiğimde dört on iki vardiyasında çalışıyorum. Dün akşam işten geldiğimde e, lavaboya girdiğimde bir kedi, yavru kedi sesi duydum. E, sonra dinledim, saat dörde beşe kadar dinledim. Nereden geldiğini tam anlayamadım. E, sonra alt kat komşuma sabah olduğunda alt kat komşuma dedim, acaba sizde yavru kedi falan mı var diye. E, alt kat komşum da bizde yavru kedi var ama ben lavabo tarafında bakmıyorum dedi. Sonra e, alt kat komşuma dedim bugün itfaiye çağır, yavru kediye baktır dedim. O da bazı sorunlardan dolayı unutmuş, aklından çıkmış, gece bakmak aklına gelmiş geç saatlerde. Sonra ben işten geldim gece saat birde, on iki, dört on iki vardiyasından geldim gece saat birde. Geldik, itfaiye çağırdık beraber. E, bulunduğumuzda, şu an bulunduğumuz daire ablamın dairesi. Alt kat komşum da ablamın kiracısı. E, ablamın dairesinde havalandırma boşluğunu kırarak itfaiye yardımıyla, polis yardımıyla sağ olsunlar, teşekkür ederiz. Yavru kediyi, kediyi buradan kurtardık. Kediyi işte burada bulduktan sonra da itfaiye, itfaiyeciler kediyi bize teslim ettikten sonra kediyi sahiplenmeye karar verdik. Kız kardeşim de ben, biz de yani hayvan sevgisi olduğu için kediyi sahiplendik. İs, ismine de Masum koyduk. Ablama çok teşekkür ederim kendisine. Burayı kırmaya bize izin verdiği için. Burada oturan kiracımıza çok ayrı ayrı teşekkür ederim. E, itfaiyecilerimize, polislerimize, devlet personellerimizin hepsine çok çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Bizi kırmayıp buraya gelip bizim, bizim için yani bu saatte uğraştıkları için şu anda gece saat iki buçuk. İki buçukta burada bu personellerin hepsi uğraştı. Allah bin kere razı olsun. Hepsine Allah zarar ziyan göstermesin. Allah başımızdan eksik etmesin. Masum.
Bunun adına Masum koyduk. Yavru kedimizi kurtardık ve sahiplendik. Adına da Masum koyduk. İnşallah böyle bir şeyler bir daha yaşamayız.